Merhaba gençler. Şimdi sizden istediğim ilk önce bu internete bağlanarak bu hub'ı, yani Unity Hub'ı kullanarak bir proje oluşturmanız. Onun için New Project diyorsunuz. Bakın, New Project. 2D çalışacağız arkadaşlar. 2D. 2D'yi seçiyorsunuz. Şurada Project Name var sağ altta. Onu ders 1 diyorsunuz. Ders 1. Ders 1 ve Create Project diyorsunuz. Ben daha önce oluşturdum projemi. Ders 1 projesini. Kesinlikle Türkçe karakter kullanmıyorsunuz. Unutmayın bunu. Evet, Unity projemiz açılıyor. Biraz uzun sürebilir bu ilk açılışta. Ben daha önceden hani vakit geçmesin diye oluşturup açtım. Çünkü ilk açılışta bütün eklentileri, yani Unity'de lazım olan bütün opsiyonları yüklüyor. O yüzden biraz uzun sürüyor. Şimdi açtıktan sonra projemizi bakın, sahnemiz burada. İşte sahne ve game modülümüz. Biz artık Unity ile bir süre uğraşmayacağız. Yani Unity'deki şu alanla daha sonra ilgileneceğiz. Bize lazım olan şu anda bir kod operatörü, yani kod editörü. Onun için de Visual Studio kullanacağız. Unity içerisinde şu asset kısmına geliyorsunuz. Bakın, asset yazan boş yere sağ tıklıyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz. Create diyorsunuz. Create C# Script seçiyorsunuz ve bir script oluşturuyorsunuz. Bu script'in adına bugün ilk ders, yani ders 1'de, yani perşembe günü yapacağımız derste değişkenleri göreceğiz. Değişkenleri göstereceğim ben. Yalnız Türkçe karakter kullanmıyorsunuz. Degiskenler diye scriptimizin ismini yazıyoruz. Yazıyoruz. Evet, sonra scriptimize çift tıklıyoruz. Solla ve Visual Studio'da scriptimizi açıyoruz. Şimdi bize MonoBehaviour olarak değişkenler scriptimizi açtı. Şimdi burada şunları, şu arkadaşlar bakın, şu yeşille yazan şey açıklama satırıdır. Bunun kesinlikle kesinlikle hiçbir koda hiçbir etkisi yoktur. Hiçbir etkisi bulunmaz. Biz de yazabiliriz buraya. İşte başlangıçta Türkçesini yazalım. Başlangıçta ve buraya Türkçe karakter kullanabilirsiniz. Açıklama satırında Türkçe karakter yazabilirsiniz ama kod kısmına hiçbir şekilde Türkçe karakter girmemesi lazım. Başlangıçta çalışan fonksiyon diyelim. Fonksiyon. Bu da Her frame'de, frame yani her döngüde çalışacak, frame'de çalışacak fonksiyon demek. Fonksiyon anlamına geliyor. Şimdi arkadaşlar, değişkenler kısmına gelelim. Şimdi şu şeyleri bir öteleyelim aşağıya. Start ve update kısmını öteleyelim. Değişkenler, bir tane açıklama satırı oluşturalım. Bakın, yeşile döner. Açıklama satırı sağa yatık çizgiyle, iki tane çizgiyle başlar. Değişkenler diye başlığımızı atalım açıklama satırı. Şimdi benim ve birçok işte bu işle uğraşan, kafa yoran insanların kullandığı birçok değişken var ama en temel değişkenler tam sayıları ifade eden şöyle açıklama satırıyla tam sayı. Tam sayı neydi? Matematik dersini hatırlayın. Tam sayı 0 ile sonsuz arasında ya da işte eksi sonsuzla artı sonsuz arasında tam değere sahip sayılara tam sayı diyorduk. Tam yani kesinlikle ve kesinlikle rasyonel hiçbir ifade, yani kesirli hiçbir ifade barındırmayan sayılara tam sayı diyorduk. Tam sayıları tutan diyelim. Çünkü bunlar değişkenler veri tutar. Tam sayı verileri diyelim. Tam sayı verilerini tutan değişkenlere integer denir. Ve şöyle kullanılır arkadaşlar. İşte bunun private mi public mi olduğunu belirleyeceğiz. Public diyelim. Her yerde kullanabilirim. Public. Onu hiç karıştırmayalım önce. Public ve private hiç karıştırmayalım. Şu şekilde int deriz. Tamam. Bu önce değişkenin türü yazılır. Yani int integer demek. Int yani değişkenimizin türü integer. Sonra değişkene bir isim veriyoruz. Değişkenin ismi ne biz belirleyebiliyoruz. İşte tam sayı. Değişkenin ismini biz belirleyebiliyoruz. Bakın, bir tane integer değişken oluşturdum. Şimdi bu integer değişken nasıl veri tutar? Bakın, bunu start fonksiyonu içerisinde kullanabilmem için arkadaşlar, veya start fonksiyonu içerisinde kullanmayayım ama direkt burada değer vereyim. Mesela 10 diyeyim. Bu integer değişkenin Değeri 10. 10 tam sayı mı? Tam sayı. Ama 10 virgül. Virgül yerine nokta kullanılır arkadaşlar C Sharp'ta. 10.5 dediğimde rasyonel sayıya dönüyor değil mi? Bu bir rasyonel sayı artık. Yani çünkü virgüllü bir ifade var. Yani ondan sonra, yani tam sayıdan sonra bir kesirli ifade barındırıyor. O zaman bu integer olmaz. Peki bu virgüllü ifadeleri nasıl kullanacağız? Virgüllü ifadeleri arkadaşlar, virgüllü ifadeleri rasyonel sayıları yani. Rasyonel sayıları tutan değişkenlerde float diye ifade edilir ve float diye doğrudan yazılır. Yani integer mesela int diye kısaltıyoruz. Float'ı kısaltması yok. Float'ın kısaltması yok arkadaşlar. Float rasyonel diyelim. Önce türünü yazıyoruz. Bakın mavi ile gösterilen yer türü. Sonra adını yazıyoruz. Bu da arkadaşlar neye eşit olsun? 2,5'e eşit olsun. Bakın virgül yerine nokta kullanıyor. Ama bunun sonuna float olduğunu, yani değerin float olduğunu ifade eden F'i de koyuyoruz. 2,5 F diye bakın bir float değer elde etmiş oldum. Float bir değişken tanımladım. Float bir değişken tanımladım. Bütün satırlara bakın noktalı virgülle bitiriyorum. Bu C Sharp'ın ana kuralı arkadaşlar. Satır atladığınız zaman, diğer satıra geçtiğiniz zaman noktalı virgül kullanıyorum. Açıklama satırları hariç. Açıklama satırlarında hiçbir şey C Sharp kurallarına uygun yapmam gerekmiyor arkadaşlar. Açıklama satırı tamamen kod dışında bizim işte kodları daha sonradan tahlil ederken, analiz ederken daha rahat analiz etme, çözümlemeyi daha iyi yapabilmek için kullandığımız bir aparat. Açıklama satırı şu. Yatık iki çizgiyle apostrof deniyor ona. Yatık iki çizgiyle ifade edilen satır. Evet. Başka bir değişken var mı? Tabii ki var. Mesela Unity'de çok kullanılan obje değişkenleri. Obje değişkenleri.
Değişkenleri. Yani Unity içinde oluşturulan objeleri tutar. Objeleri tutar. Mesela Game Object değişkeni arkadaşlar. Game Object ne mesela? İşte obje. Önce değişken türünü atıyorum. Sonra objenin adını yazıyorum. Bakın. Yani örnek obje diyelim veya benim objem. Benim objem. Adını böyle verdim. Evet, başka ne değişken var? Mesela arkadaşlar obje değişkenleri sadece game object olarak da değil. Mesela bir resim kullanıyorsak image değişkeni kullanıyoruz. Image. Image benim image diyelim. Onu için bir kütüphane atamam lazım. Bunun kütüphanesi nerede? Evet, UI'da. Evet, bunu atamam lazım. Bakın bir kütüphane. Bu kütüphaneleri göstermiştim size. Mesela tek obje olarak text objesi. Mesela benim text'im. Ondan sonra mesela buton objesi. Benim butonum. Kesinlikle Türkçe karakter kullanmıyorum. Bakın bütün şeyler hatasız. Değişkenlerimi ne yapabiliyorum? Oluşturabiliyorum. Obje değişkenleri oluştururken buraya not olarak yazalım. Unity Engine UI kütüphanesini tanımlamak gerekiyor. Tamam. Yani şurada şey. Ama mesela ben bunu tanımlamadım. Bunun da kısa yolu var arkadaşlar. Bakın şu anda sildim. Şu anda tanımlı değil. Bütün obje, yani sadece game object dışında. Çünkü game object user interface içerisinde bulunmayabiliyor. Mesela bir küp ya da işte bir küre ya da bir Daire, çember objesini kullandığım zaman user interface yani UI değişkeni içerisinde değil. O yüzden game object hata vermedi ama image verdi, text verdi, buton var. Hepsi bunların user interface içerisinde, yani UI içerisinde. O zaman ne yapıyorum? Bakın arkadaşlar. Yani altı çizili olan yere geliyorum. Görüyorsunuz değil mi mouse'un imlecini? Olası düzeltmeleri göster diyorum. Evet. Bakın ne atamamışım ben buraya? Unity Engine UI ata diyorum. Hemen tıkladığımda otomatik olarak buraya yukarıya Using Unity Engine UI geliyor ve bütün değişkenlerim, yani image, text ve buton değişkenlerim çalışır hale geliyor. Altı kırmızı olmuyor. Başka ne var? Başka ne değişkeni var? Mesela obje değişkenleri içerisinde ne var? Input yani şey alacağımız kullanıcının bilgi girişi yapabileceği input field objesi var. Benim input'um diyelim buna da. Bunun da ismi olsun. Başka ne var? Bakalım. Unity içerisinde, user interface içerisinde hemen şuraya UI'ye bakalım. Ne var? İşte text var. Drop down var mesela. Drop down. Bu şeyli menüler oluşturuyorsunuz bunda. Benim drop'um. Evet. Drop down var. Yani değişik objeler var. Zaten Unity içerisinde çalışırken bu değişkenleri kullanacağız. Tamam. Bu değişkenleri kullanacağız. Ama temelde biz şimdi yapacağımız değişkenler temel uygulamalarda integer yani tam sayı tutan ve float rasyonel sayı tutan değişkenleri kullanacağız. Şimdi arkadaşlar hemen başka değişken türümüz var mı? Var. Kontrol değişkenleri. Kontrol değişkenleri. Değişkenleri. Kontrol değişkenleri neler? Boolean değişkenler diye adlandırılır. Değişkenler denir. Tamam. Ne işe yarar bunlar? Mesela koşul var. Bir şeyin çalışması için, yani hani bir uygulama yapıyorsunuz. O uygulama çalışması için belli bir koşul gerekiyor. O koşul sağlandığında Boolean değişken devreye giriyor ve anahtar açılıyor ya da anahtar kapanıyor. Açıldığı zaman işlem yapıyor, kapandığı zaman işlemi sonlandırıyor gibi durumları kontrol değişkenleriyle ne yapıyoruz? Tasarlıyoruz. Boolean değişkenler deniliyor buna. Şu pardon, 2 O ile arkadaşlar, şu boolean değişkenler deniyor. Bu boolean değişkenler iki değer alıyor. Değer alır. Açık ise true, kapalı ise false değeri alır. Değeri alır. Şimdi bir tane boolean değişken tanımlayalım. Mesela bunu da şöyle kısaltıyoruz. Bool diyoruz. Bool diyoruz. Boolean diye yazmıyoruz. Bool. Kontrol diyelim. Kontrol. Ve buna ne diyelim? True diyelim. True diyelim. Bir tane daha bool değişken oluşturalım. Nesne programlamada bu boolean değişkenleri çok kullanıyoruz. Nesne yönelimli programlarda. Buna da ne diyelim? Bir tane daha atayalım. Birincisine kontrol dedik. İkincisine yolu aç diyelim. Yolu aç. Yolu aç. Bu da kapalı olsun. Ya da yolu kapat. Yolu kapat diyelim. Değeriyle olsun. Bakın ya true ya da false. Bakın buna değer yazamıyorum. Mesela 10 diyelim buna. 10 dediğimde altını çiziyor. Çünkü bu bir integer değişken türü değil. Boolean değişken türü. Bu ya false olacak ya true olacak. Ya false ya da true olacak gençler. Tamam. Evet, şimdi şöyle kısa bir uygulama yapayım ben size. Bakın şimdi operatörlere geçmedik ama operatörleri de şey yapacağımız, tamam. Kısa bir şey yapayım. Uygulama yapayım. O uygulamayı da siz deneyebilirsiniz. Bir tane text oluşturalım. Bu sonuç olsun. Adını sonuç yazacağız arkadaşlar. Bakın genelde isimleri yazarken küçük harfle başlayın. Türü de büyük harfle başlasın. Sonuç. Nerede bu sonuç? Bakın hemen sahneme geliyorum. Sonuca fokusluyorum burada. Sonucun içi boş olsun. Sonucun içi boş olsun.
Evet. Şimdi arkadaşlar, şuraya ne yapacağım? Bu bir ne arkadaşlar? Değişken. Yani Unity içerisinde bir değişken. İçi boş. Hatta bunu biraz büyütelim. Şöyle büyütelim. Şeyin de 120 yapalım. Önce bir deneyelim şöyle. Şey yapıyor mu? 120. Evet. Şöyle. Tamam. 120. Rengini beyaz yapalım. Beyaz olsun. Bunları göstereceğim arkadaşlar. Daha sonradan renkleri değiştirmeyi, arayüzü oluşturmayı. Evet. Sonra bunu şimdi silebiliriz. Boş. Şu anda sonuç text boş gençler. Şimdi hemen start'ta bakın kullanabilmem için bunu public yapmam lazım. Yani halka açmam lazım. Bir tane de text'imiz var değil mi? Text'i de public yapalım. Public text. Bu benim text'im ya da işte bunu değiştirelim ismini. Sonuç text diyelim. Evet. Şimdi gençler hemen buraya gelelim. Ne yapıyorduk? Canvas seçiyorduk. Canvas'ın içine değişkenleri add component'in üstüne atıyorduk. Bakın script'imiz geldi. Bir tane sonuç text'e ihtiyacım var. Sonuç text'im nerede? Burada. Hemen sonuç text'i buraya eşleştiriyorum. Bakın. Script'in içerisine sonuç text'i ne yaptım? Eşleştirdim. Şimdi bizim bir tane integer tam sayı değerimiz var. Bir tane de float rasyonel değerimiz var. Tamam. Şimdi önce bir işlem yapacağım. Ama önce ne yapmam lazım? Tam sayı 1 diyelim şuna. Tam sayı 1. Bakın bir tane daha public integer türünde tam sayı 2 diye bir değişken atayalım. Ona da 5 diyelim. 5 diyelim. Buna da rasyonel sayı 1.
Public float rasyonel sayı, rasyonel 2, o da ne olsun? 1.3 f olsun. Şimdi bir de bunların dışında ne yapmam lazım? Bir tane sonuç almam lazım. Float sonuç. Bunun bir değeri yok. Sonucu sonradan alacağız. Şimdi start'a geliyorum. Sonuç eşittir. Yani float olarak tanımladığım değişkeni yazıyorum. Şunla tam sayı 1 ile tam sayı 2'yi tam sayı 1 bakın çıkıyor. Artı tam sayı 2'yi topluyorum. Ve bunu nereye? Sonuç text'in içine atıyorum. Sonuç nokta toString. Yani bunu text'te sonuç text diyeceğiz tabii ki. Arkadaşlar şöyle. Evet. Yani string, yani yazıya dönüştürüyorum. Sonuç içerisindeki integer değeri ya da float değeri neye dönüştürüyorum? Yazıya. ToString fonksiyonu bakın hazır bir fonksiyon. Tamam. Yani integer ya da float değerleri text'in içerisine yazdırmamızı sağlıyor. Şimdi tam sayı değeri neydi? 10'du. Tam sayı 2 değeri neydi? 5'ti. Şimdi bunu kaydedelim. Kaydedelim. Ve uygulamamızı çalıştıralım. Tam sayı 1 10, tam sayı 2 5. Bunu ikisini birlikte ne yapacak? Toplayacak ve bize verecek. Vermesi lazım çalıştığı zaman. Bakalım verecek. Bakın verdi 15. Gördünüz mü? Evet, şimdi peki şöyle yapabilir mi? Yani rasyonel sayı 1 ile 1 ile tam sayı 2'yi toplasın. Rasyonel 1 kaç? 2,5. Tam sayı 2 5. Toplasın. Ya da çıkarsın. Çıkarma işlemi yapsın. Yani sonuç ne olması lazım? Ya da tam sayı Rasyonel sayı 1. Rasyonel sayı 2 ile şey yapsın. Biraz küsuratlı olsun. Evet. Rasyonel sayı 2 ile tam sayı 2'yi ne yapacağız? Çıkaracağız ve sonuç tekste yazacağız. Evet. Hemen her şey yaptığımda kaydetmek zorundayım. Yoksa işlemi algılamaz. Bakın hemen bakalım. Eksi 3,7 sonucunu buldu. Ne yapsın? Mesela bunları bölsün. Birbirine bölsün. Rasyonel sayı 1 ile tam sayı 1'i birbirine bölsün. Kaydediyorum. Kapattık mı şeyi? Aa, niye kapattık onu? Hemen açalım. Hemen 2 dakikada açalım arkadaşlar. Heh. Açıldı, tamam. Evet. Bakın. Şimdi bölme işlemi yapacak. Bölsün bakalım. Sonuç ne çıkacak? 0,21 çıktı. Evet. Şimdi gençler sizden istediğim şimdi bu şeyleri bir ders 1 diye bir şey oluşturuyorsunuz. Proje oluşturuyorsunuz. Ders 1 projesi. Şöyle ders alt tire 1 diye. Alt tire boşluk bırakmayın arkadaşlar. Boşluk bırakırsanız bazen çalışmıyor projeler. O yüzden boşluk yerine alt tire bırakın. Herhangi bir özel karakterde kullanmayın onun dışında. Türkçe karakter kullanmıyorsunuz. Ders 1 diye bir proje oluşturuyorsunuz. Projeyi açıyorsunuz. Projenin içerisinde şöyle göstereyim. Projenin içerisinde bir değişkenler script'i oluşturuyorsunuz. Script'in içerisinde benim yazdığım her şeyi ne yapıyorsunuz? Yazıyorsunuz. Hatta Using Unity Engine UI, yani User Interface kütüphanesini benim gösterdiğim gibi yapın. Bakın hemen ne oldu? Altını çizdi. Olası düzeltmeleri göster. Hemen buradan tıklıyorsunuz arkadaşlar UI'ya. Using Unity Engine UI. Hemen düzeliyor. Bu şekilde yapın. Ve Unity içerisinde bir tane Sağa tıklayıp bakın hiyerarşide sağ tıklayıp UI'dan Legacy bir text oluşturun. Text'in adı sonuç text olsun. Bunu buna atama işlemlerini yapın. Yani izleyin yani bu videoyu ve aynısını yapın. Perşembe günü daha değişik uygulamalar göstereceğim. Bunu yapmış şekilde, yani hazır şekilde ders 1'i hazır şekilde Perşembe günü bilgisayarlarınıza getirin. Tamam. Hadi hepinize iyi akşamlar. Kolay gelsin.